Evet arkadaşlar, bu videomuzda elektroniğin en temel konusu olan volt, akım ilişkisi ve bunları açıklayan Ohm kanunundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, volt nedir? Volt tanım itibariyle iki nokta arasındaki potansiyel farktır. Fakat bu tanım bize, ben bunu böyle deyince hepiniz bakıyorsunuz, hiçbir şey anlamıyorsunuz tabii ki doğal olarak. Arkadaşlar, her gün kullandığımız piller, bu elimde tuttuğum bir şarjlı pil. Sizlere üstünde yazar voltaj değerlerini. İşte genel pil ise 1,5 volttur, şarjlı pil ise 1.5 volt, 1.2 volt, büyük dikdörtgen piller var 9 volt bilirsiniz. Lityum piller var, fenerlerde kullanılıyor genelde, LED'li fenerlerde 3.7 volt gibi değerler görürsünüz. Peki bunlar ne demek? Tabii ki gördüğünüz zaman 9 volt 1.5 volttan büyük, demek ki daha büyük bir şey, büyük bir enerji veriyor diyelim. Yani böyle açıklayalım başta. Şimdi daha detaylı açıklayacağım. O zaman bunun anlaşılması lazım. Zaten <clears throat> az sonra pratik devrede yapacağız. Orada sizlerle voltajı ölçeceğiz. Akımı ölçeceğiz. Ve her şeyi oturtmuş olacaksınız. Zamanla zaten volt kavramını ne olduğunu düşünmeyeceksiniz. Direkt hani derler ya, sindirmiş olacaksınız konuyu. Direkt anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, elektrik devresinde basit bir elektrik devresi çizelim. Elektronik devresi çizelim. Evet. Şöyle yaparsak şu pilimiz olsun. Pilin sembolü budur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi pillerde artı eksi uç vardır. Şunu şöyle alalım. Artı ve eksi ucumuz vardır. Bunu ben bir telle ampule bağlarsam ya da herhangi bir motora bağlarsam, LED lambalarına bağlarsam ne olur arkadaşlar? Bu bize ışık verir, değil mi? Şimdi ne oluyor?
Elektronlar aslında pilin eksi kutbundan çıkmasına rağmen elektronikte bir şey kabul edilmiş. Her zaman bütün hesaplar ona göre yapılıyor. Artı uçtan çıkıyormuş gibi düşünülüyor. Şimdi elektronlar buradan çıkar, gider, bu lamba üzerinden geçer. Lamba bu sürede üstünden elektronlar geçtiği için iş yapar. İş yapar. Yani iş yapması, lambanın iş yapması ne demek? Aydınlatması, ışık vermesi demek. Buraya geçer. Pilin eksi kutbuna elektronlar ulaştığı an, tabi bu elektronlar trilyonlarca, saniyede trilyonlarca geçiyor. Ulaştığı an işini yapmış olur. Eğer bu elektronlar buraya ulaşmasa, yani ben şu teli şöyle şu teli şuradan koparsam, elektronlar gelirken burada takılsa bu ampul arkadaşlar yanmaz. Çünkü elektronların başladığı voltaj kaynağından, işte pil, şehir şebekesi, fişe takıyorsunuz. Oranın eksi ucuna ulaşması lazım ki ampul yanabilsin. Siz bir kabloyu kestiğiniz an ne olacak? Ampul sönecek. İşte kestim kabloyu. Ampul söndü. Peki. Şimdi <clears throat> bunu tamamlayalım. Peki o zaman akım ne? Voltaj, daha doğrusu voltajı bir de şöyle tanımlayalım. Genelde su örneği verirler hep elektronik devreleri anlamak için. Ben şimdi çok daha basit bir örnek vereceğim. Çünkü suda da belki aklınız karışabilir. Şöyle bir 10 metrelik bir tepe düşünün. Bura 10 metre. Burada da bir tane kaya düşünün. Dedik ya voltaj iki nokta, iki nokta arasındaki bu noktayla bu noktaya bakacağım. Burası da yer, toprak. Şimdi ben bu kayayı buradan yere attığım zaman çarpma şiddetini düşünün. Buna diyelim ki bu 10 metreden düştü. 10 volt olsun. 10 metre. Bir de yine aynı kayayı 2 metreden yuvarladığım zaman yere çarpma şiddetini düşün. Şimdi demek ki volt Elektronların itiş kuvveti gibi bir şey düşünebiliriz. Bakın çok iyi dinleyin. Elektronların itiş kuvveti. Volt nerede tanımlı? İki nokta arasında. Yani bu noktayla bu nokta arasında. Bu noktayla bu nokta arasında tanımlı. Her zaman bu yer olmak zorunda değil. Bu noktayla bu nokta arasında da tanımlayabilirim voltu. Eğer burası 3 metre ise o zaman şurayla şura arasındaki fark 3 metre derim. Yani kısacası şimdilik bunu unutalım. Kısacası bu noktayla düştüğü nokta arasındaki. Yani artı ucundan çıkıp eksi ucuna vardığı zamanki potansiyel fark. Peki işte pillerimizin üstünde yazıyor ya 1,5 volt diyor. Yani diyor ki elektron buradan çıkıp eksi ucuna vardığı zaman bunun bu noktayla bu artı uçla bu eksi uç arasında 1,5 voltluk genel her gün kullandığımız pillerde 1,5 voltluk bir <clears throat> potansiyel fark var demek. Peki arkadaşlar, akım ne? Akım volttan daha basit. Akım çünkü akım da bir kesitte. Nokta değil bakın bu sefer voltaj şu iki nokta arasında diyebilirim. A noktasıyla B noktası arasındaki voltaj farkı diyebilirim. Da pilin kutupları arasındaki voltaj farkı diyebilirim. Akım nokta arası değil arkadaşlar. Akım herhangi bir kesitten, telin şu kesitinden, şuradan geçen, buradan geçen bir saniyede geçen elektrik yükü. Şimdi her elektronun bir elektrik yükü var. O zaman bunu şöyle de tanımlayabiliriz arkadaşlar. Akım bir saniyede geçen elektron sayısı. Bir saniyede buradan bir saniyede geçen elektron sayısı. Tabi bu trilyonlarca geçiyor. Yani bunu tabi oturup sayamıyorsunuz. Ancak şunun gibi az sonra uygulamasını yapacağım. Bu gibi multimetre aletleriyle ölçümünü yapıyorsunuz. Voltaj, direnç, akım, daha bir sürü şey var. Zaman ilerledikçe bunları da göreceğiz. Bunların ölçümünü yapıyorsunuz. Ayrıca bu arada size kesinlikle öneririm. Böyle bir şey almanıza gerek yok. Çok pahalı bir şey almanıza gerek yok. Herhangi basit bir modelle çok rahat bütün işlerinizi halledebilirsiniz. Ancak biraz ilerlediğinizde size yetmediğini düşündüğünüz an tabii ki daha güzel modelleri var. Onlar hakkında da videolarım olacak.
Şimdi arkadaşlar durum bu. Şimdi biraz da sayısal örnek verip hemen uygulamaya geçelim. Evet, Ohm kanunu. Ohm kanunu bize elektronikte, elektroniğin her yerinde kullanabileceğimiz en genel ve en çok kullanılan bir formül. Bize Ohm kanunu şunu diyor. Volt, voltaj farkı, iki nokta arasındaki voltaj farkı eşittir. Oradan geçen akım ve direncin çarpımına eşittir. Ohm kanunu bu kadar basit. Şimdi az sonra denemesine hemen geçeceğiz. Hemen bir sayısal örnek vereceğim ve hemen o sayısal örneğin ardından kablolarımızı, dirençlerimizi, voltaj kaynağımızı bağlayıp bu işi size pratikte de gerçekte nasıl oluyor onu göstereceğim. Hemen koyalım. Benim kullanacağım voltaj kaynağım 12 volt. Kullanacağım direnci değiştirebilirim ama size hesap kolaylığı olsun diye 100 ohmluk. Bu arada semboller bu. Ohm'un sembolü bu, omega sembolü. 12 eşittir I çarpı 100'den akımım arkadaşlar 0.12 amper ya da multimetreyle ölçerken miliamper şeklinde gösterecek. Bunu miliampere çevirsem 120 miliamper. Yani böyle bir devrede de akımım, benim geçen akımım neymiş? 0.12 amper. İşte bu kadar basit. Devre tamamlanmış. Tamamlanmış bir devrede voltaj eşittir akım çarpı direnç. Bu kadar basit. Tabi bunları daha sonraki videolarda dirençleri seri bağlayacağız. Buraya bir direnç daha ekleyeceğiz. Yanına bir direnç daha açacağız. Karmaşıklaştıracağız. Ama kanun çok basit ve her yerde uygulanabilir. Şimdi bunun gerçek örneğine geçelim. Evet, şimdi pratik devremize geçelim. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar direncim. Şu benim güç kaynağım. Bu genelde LED lambaları aydınlatmak için kullanılıyor. Şu iki ucum. Bu arkadaşlar solumdaki şu uç artı ucum. Şu uçta eksi ucum. Az önce tahtaya çizdiğimiz devreyi burada yapalım. Tahtaya çizdiğimiz devre çok basitti. Artı uçtan direncin bir ucuna giriyor. Direncin bir ucuna giriyor.
Şu an bakın elektronlar geldi ama bekliyor. Hiçbir iş yapamıyor. Çünkü eksi uca bağlı değil. Eksi uca da taktım arkadaşlar. Şimdi burada ne oluyor? Bakın direnç ısınmaya başladı. Çünkü üstünden elektronlar geçince direnç bu elektronları ne yapıyor? Gelme diyor üstüme. Şu an ısınmaya başladı. Biraz ılık. Şu an iyice ısınmaya başladı. Şimdi kapatalım. Şu anda da tekrar soğumaya başladı. Şimdi arkadaşlar şu multimetremi alırsam bakın iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçelim. Multimetremin şöyle iki kablosu var. Bu multimetre hakkında da size video çekeceğim ama şimdilik sadece ölçelim arkadaşlar. Şimdi bunu iki nokta arasında gördüğünüz milivolt gösteriyor. Sıfır gösteriyor. Çünkü hiçbir şey bağlı değil. Devre bağlı değil. Devreyi tamamladığım an, taktığım an işte güç kaynağı benim 12.14 voltmuş. Burada gördüğünüz gibi. 12.14 voltluk bir şu iki nokta arasında devreyi bakın kestim 0. Tamamladım. 12.14 volt. Yani direncin şu ucuyla bu ucu arasında ya da güç kaynağımın artıyla eksi ucu arasında bu basit devrede 12 volt <laughs> varmış diyor. Potansiyel farkın 12 volt varmış diyor. Şimdi akımı ölçelim. Bildiğiniz gibi bakın voltajı ölçerken iki noktaya tutuyorum. Direncin sağına ve soluna tutuyorum. Direncin sağına ve soluna tutuyorum. Böyle voltajı ölçüyorum. Akıma ne demiştik? Akım <clears throat> iki nokta arası değil, kesitten geçen. Aynen o zaman kesitten geçelim. Bir ucunu buraya bağlıyorum. Devreyi bunların üzerinden geçireceğim. Yani multimetremin üzerinden geçireceğim. Onun için eksi ucunu da buraya araya girdim. Tabi amperi ölçmek için bunu ampere getirip ölçmem lazım. Bir saniye. Şöyle tutalım. Şu anda gördüğünüz gibi kaç ölçmüştük zaten. Bu 110. Bu 110. Şöyle geçiyor şu an. Bu 110. Ne ölçmüştük biz? 0.12 amper. Ya da miliamper olarak ölçeceksen mesela buraya takacağım. 117, 120 idi, 117. 0.03 amperlik bir şey var. Bu tabi ölçüm hataları her şeyden oluyor. Aletin kendisi hatalı, voltaj tam düzgün değil, direnç tam 110 değil. Bunları zaten dirençler konusunda size ayrı bir video çektiğimde bunları da açıklayacağım. Şimdilik bu arkadaşlar gördüğünüz gibi voltajımızı ölçtük.
Direncimizi ölçtük ve akımımızı ölçtük. Peki bu 100 ohm'du. Farklı bir direnç bağlarsak mesela bakın bu 10 ohm'luk bir direnç, metal bir direnç. Dirençler konusunda ayrıntılı göstereceğim dedim. Fakat ölçelim. Şimdi 12 volttu kaynağı. Bu 10 ohm'luk bir direnç. O zaman benim burada 1.2 amperlik 1.2 amperlik bir ölçüm yapmam gerekecek. Voltaj yine aynı. Çünkü voltaj kaynağını değiştirmedim. Şimdi tekrar ölçelim. Amperimizi ölçelim. Ne kadarmış? Araya giriyorum. Devreyi tamamlamıyorum ama devreyi multimetre üzerinden tamamlıyorum. Bakın arkadaşlar 1.14. 12 bölü 10 ne yapar? 1.2 yapar. 1.1 1.14. Evet. Bu da zaten belki tam 10 değil. Cihazım tam 10 ohm'u ölçemiyor. Tam hatalı ölçüyor. Bakın direncini de ölçelim hemen. Direncini de gösterin. Direnç de ohm'la ölçüleceği için artıyor. 11.2 ohm ölçtü. 10 ohm olması gerekir. Bakın düşüyor şu an. İşte yaklaşık 11 ile 10.5 arası, 10.6 11 arası ölçüp gidip geliyor. Ama tabi bunun fabrika çıkışlarında 10 ohm deniliyor. İşte arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Gelecek videoda dirençleri seri bağlayacağız. Paralel bağlayacağız. Direnç tiplerini göstereceğim. Da şimdiden size örnek göstereyim. Şöyle gösterirsem bakın bu da 100 ohm. Bu da 100 ohm. Bunlar 10 ohm. Bir sürü var. Bir sürü çeşidi var. 25 ohm. Bunlar sabit dirençler. Değişken elinizle mekanik vidaları sıkıştırarak, gevşeterek direnç değerlerini değiştireceğiniz dirençler var. Sabit direnç örneklerimiz bu. Daha farklı da var. Bunlardan bir sürü çeşit de var ama yani şu an için bu videoda bu kadar. Az önce voltmetreyle ve amperle neleri ölçtük onu göstereyim. Ne yaptık? Geldik voltmetremizin bir ucunu buraya, bir ucunu buraya taktık. Voltmetremizin. Kaç volt ölçtük arkadaşlar? Çünkü burada 12 volt var. Burası da 0 volta bağlı. 12 volt ölçtük. Ondan sonra çıkardık ampermetremizi. Pardon, voltmetremizi devreden çıkardık. Amperi ölçelim dedik.
110 amperi ölçelim dedik. Ne yaptık? Devreyi kestik. Devreyi kestik. Buraya ampermetremizi taktık. Yine aynı multimetremiz ama değişik şekilde taktık. Çünkü ampermetrenin üstünden akım geçmesi lazım ölçebilmesi için. Onun için devreyi kesip araya sokmak lazım. Amperimizi ölçtük. Ne okumuştuk? 0.12 amper. Miliamper okuyunca 117 miliamper okumuştuk. Aslında 120, bu 120 miliamperde. Tabi ölçüm hataları var. Cihaz tam düzgün ölçmüyor. Direnç tam 110 değil. Küsuratlar var. Voltaj kaynağım değişiyor. O yüzden hesabımız doğru. Pratikte de ölçtük ve pratikte de bu işlemi size göstermiş oldum.